BAM BAM kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımızdan yararlanmak, hediye ve sürprizlerden faydalanmak için lütfen abone olun. Gezegenler serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere dünyayı anlatacağız. Haydi başlayalım. Dünya, canlıların bilinen tek yaşam yeridir. Gezegenimizin yaşı yaklaşık olarak 4,5 milyar yıldır. Dünyada yaklaşık 8,7 milyon canlı türü vardır. Dünyada yer çekimi kuvveti vardır. Olmasaydı zıpladığımızda ta aya kadar giderdik. Arkadaşlar, dünyada yaşayabilmemizin sebebi su ve havadır. Eğer bu ikisi olmasaydı yaşayamazdık. Bu yüzden su kullanımına ve suya verdiğimiz değere çok dikkat etmeliyiz. Ayrıca havayı bize sağlayan yeşil alanlarımıza da dikkat etmeliyiz. Onlar bizim oksijen kaynağımızdır. Evet dünyalı dostlarım, bu videoda dünya hakkında bilgiler edindik. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bam bamla kalın.